Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on altı Ocak Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da tam zamanlı olarak kırk yıl çalışmış her üçüncü kadın bin euronun altında emekli maaşı alıyor. Bu, Sol Parti'nin soru önergesine Almanya Çalışma Bakanlığı'nın verdiği cevapla ortaya çıktı. Redaksiyon Netzwerk Deutschland, Almanya'da iki milyon yedi yüz bin kadının bu durumda olduğunu yazdı. Bu da Almanya'da tam zamanlı olarak kırk yıl çalışmış kadınların yüzde otuz sekizine tekabül ediyor. Aylık net bin euro emekli maaşı alabilmek için şu anda kırk yıl boyunca ayda brüt iki bin sekiz yüz kırk dört euro, bin iki yüz euroluk bir emekli maaşına hak kazanmak için ise kırk yıl boyunca aylık brüt üç bin dört yüz on üç euroluk bir maaş alınması gerekiyor. Bunun önemli sebeplerinden birisi düşük ücret sektörü, ikincisi ise emekli maaşı olarak ödenen miktar. bin dokuz yüz doksan yılında alınan maaşın ortalamasının yüzde elli beşi emekli maaşı olarak ödenirken şu anda bu oran yüzde kırk yedi virgül dokuz. iki bin otuzdan itibaren ise bu oran yüzde kırk üçe düşecek. Çalışan insanlar bu yoksulluğu Sosyal Demokrat Parti S P D ve Yeşiller Partisi'nin Hartz dört yasalarına ve geleceği ciddiye almayıp yasa çıkarılırken köşelerinde kahve içmeye borçlu. O zaman gençtik, yaşlanacağımız aklımıza gelmemişti. Avrupa'nın en büyük bok çukurunu protesto gösterisine binlerce insanın katılmasını bekliyoruz. Cumartesi günü yapılan gösterinin çağrılarından bir tanesi böyle başlıyordu. on binden fazla gösterici şu anda lignit madenciliğini protesto etmek için Lützerath'ta bulunuyor. İsveçli iklim aktivisti Greta Thunberg de orada. İlk haber böyle geldi. Lützerath'a doğru.
Garzweiler lignit madeni yakınında gerçekleştirilen büyük ölçekli bir gösterinin sloganı bu. Lützerath'a doğru. Göstericiler öğle saatlerinde Keyenberg'den yola çıktı. Yürüyüş Lützerath yakınlarında sona erdi. Saat on üç otuzdan itibaren orada bir miting yapılması planlandı. Ancak büyük kalabalık nedeniyle bir süre ertelendi. Bölgede tam olarak kaç insan olduğunu tahmin etmek zor. Polis on binden fazla insan olduğunu açıklarken Campact'ın yöneticisi Bautz öğleden sonra otuz beş bin göstericinin geldiğini tweetledi. Polis katılımcılardan açık madene veya Lützerath'a girmeye çalışmamaları çağrısı yaptı. Ancak polise göre öğleden sonra bariyer kırıldı ve aralarında iklim aktivisti Greta Thunberg'in de bulunduğu bazı göstericiler yasaklı alana girmeyi başardı. Mitingde konuşan Greta Thunberg konuşma öncesi Lützerath'ın yıkılmasına ve köyün altında yatan kömürün çıkarılmasına destek veren Alman Yeşiller Partisi'ni eleştirdi. Thunberg, R W E gibi şirketler aslında insanlara yaptıklarından dolayı hesap vermeli dedi. O, lignit madenciliği alanını Yüzüklerin Efendisi romanında Şeytani İmparatorluk Mordor'la karşılaştırdı. İsveçli iklim aktivisti ve Fridays for Future hareketinin kurucusu Greta Thunberg, gösteride yaptığı konuşmada kömür hala yer altında olduğu sürece mücadele bitmeyecek dedi. Kömür hala yerin altında ve biz hala buradayız. Thunberg, bugün Lützerath'a otuz beş bin kişi geldi. Siz dönüşümcüsünüz, siz umutsunuz. Lützerath'ta olup bitenler Lützerath'ta kalmayacak dedi. Mitingin ardından Lützerath'a doğru başlayan yürüyüşü polis atlı ve köpekli birliklerle engellemeye çalışırken bölgeye dağılan gençlerin bir bölümü köyün sınırına yaklaşmayı başardı. Bazı noktalarda ise polis eylemcilere copla saldırdı. Çok sayıda gösterici yaralandı. Eylemcilerin Lützerath sınırına dayanması üzerine polis tazyikli su ve biber gazı kullandı. Yapılan açıklamalara göre cumartesi günkü polis operasyonu sonucunda çok sayıda insan yaralandı. Bunların arasında çok sayıda ciddi ve hatta ağır yaralılar var. Polis biber gazı, cop ve yumruklarla saldırdı. Çok sayıda insanın kafasından yaralandığı görüldü. Bir sözcü polis aktivistlerin başlarına yalnızca münferit durumlarda değil sistematik olarak da vurdu dedi.
Kömür bölgesinde R W E tarafından yeryüzünden yok edilmek istenen Lützerath köyünde iklimi koruyucu eylemlerin protesto etkinlikleri polisin şiddet kullanarak eylemcileri dağıtmasına rağmen devam ediyor. R W E Enerji Tekeli'nin yakınlardaki Hambach madeninde dört iklim savunucusunun bir kepçeye kendilerini kilitlemesi nedeniyle büyük kepçe makinesi çalıştırılamadı. Aynı şekilde Lützerath yakınlarındaki bir otoyol köprüsünden kendilerini iplerle sarkıtan iki kişi trafiğin aksamasına neden oldu. Hafta sonunda yaklaşık otuz beş bin protestocu Lützerath'a gelerek hükümetin politikalarına karşı eylem düzenlemiş, Almanya'nın her tarafından bölgeye gönderilen büyük bir polis ordusu da bu protestoları engellemeye çalışmıştı. İki kişinin kendilerini bir tünelde saklamaları üzerine ise tüm çalışmalar durdurulmuştu. Yeşiller Partisi'nin eş başkanı Ricarda Lang yaptığı bir açıklamada partisinin Lützerath için aldığı kararın doğru karar olduğunu söyledi. A R D kanalına bir demeç veren Lang, kararın kolay alınmadığını ama uzlaşma için zorunlu olduğunu iddia etti. iki binden fazla Yeşiller Partisi üyesi açık bir mektup yazarak çevre aktivistlerinin işgal ettikleri Lützerath köyünün polis tarafından boşaltılmasına Bakan Habeck'le Yeşillerli Kuzey Ren-Vestfalya'ya Ekonomi Bakanı Mona Neubaur'un destek vermelerini kınadı. Yeşillerin bu politikalarıyla artık çevre dostu olmadıklarını belirten çevre aktivistleri ise Yeşiller Partisi üyelerini partiden istifa etmeye davet etti. Savaş Bakanı Lambrecht istifa etti. Aralık iki bin yirmi birde Şansölye Scholz tarafından Savunma Bakanı olarak atanan Christine Lambrecht kısa zaman içerisinde tam anlamıyla bir savaş bakanına dönüştü. Ukrayna Savaşı gerekçe gösterilerek sorumlu olduğu federal ordu için yüz milyar euroluk özel bir bütçe verilen Lambrecht sürekli olarak basının hedefi oldu. bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren tam beş kez federal parlamentoya seçilen Lambrecht, iki bin on sekizde Scholz'un Maliye Bakanlığı'nda parlamenter müsteşarlık görevini üstlendi. iki bin on dokuz Haziran'ında Federal Adalet Bakanı olan Lambrecht, iki bin yirmi Kasım'ında yirmi iki yıl politikacılık yeter, artık yerimi gençlere bırakacağım demesine rağmen yeniden adaylığını koydu ve seçimlerden sonra Scholz hükümetinin savunma bakanı oldu. Silah tekellerinin isteklerini yerine getirmekte zorlanan Lambrecht'in üzerindeki baskı son aylarda giderek arttı ve nihayetinde kendisi istifasını istemek zorunda kaldı.
Sosyal Demokrat Savaş Bakanları listesine başarısız bakan olarak ismini yazdıran Lambrecht, politikadan çekilerek avukat olarak çalışmaya başlayacağını bildirdi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.